Ayşegül Hocam, bu sefer ben çatlayacağım. Yeni bölümde sorayım.
Ya <laughs> aman çatlamadan sor.
Şimdi o erken yaştaki bu konuya iyi değindik ama çok merak ettim ki eminim başka merak edenler de olur.
Aha.
Bu erken yaşta, iyi huylu mu kötü, genç yaşta, 40 yaşın altındaki kadınlarda iyi huylu mu kötü huylu mu ayırt etmek zor.
Yani genç yaşta, 40 yaşın altındaki kan. Hı hı.
Bir radyolojik olarak zor dedik.
Radyolojik olarak zor. Hı hı.
Bunun sonucunda da ben şu lafı duydum. O yüzden soruyorum. Ya iyi huylu olabilir ama alalım mı? Hatta bölümün başlığı alınsa daha mı iyi?
Hı hı.
Bu bölge ya da meme. Size sormak istiyorum.
Demek istiyorsun ki madem 40 yaş altı kadınlarda, özellikle onlarda bulunan kanserlerin iyi huylulardan ayırt edilmesi radyolojik olarak zor. O zaman bunların biyopsiyle değerlendirilmesi ve hatta alınmaları daha güvenli olabilir mi?
Aynen.
Bu güzel bir soru, gayet mantıklı bir soru ama ben buna benim kısa cevabım hayır. <laughs> Şimdi neden hayır onu izah etmeye çalışayım. Yani hekimlik etik ilkelerinden bir tanesi, yani sık sık değiniyorum bunlara, şart olmayan bir şey yapmayın. Çünkü yaptığımız her şey, oynattığımız her kalem, her girişim türlü başka zararlara en azından gebe olabilir. Yani doğrudan zarar vermesek bile dolaylı bazı zararlara yol açmış olabiliriz. En basiti endişe. Bu 40 yaş altındaki kanserlerin sıklığının %10 kadar olduğunu söylemiştim, değil mi? Bütün kanserlerin %10 tabii ki önemli. Yani genel olarak her yaşta yapılan meme biyopsilerinin ortalama %90'ı iyi huylu. Yani sadece %10'unda kanser çıkıyor. Şimdi bu ne demek? Eğer biz fazla ayırt etmeden, ne olabileceğini irdelemeden saptadık biyopsi yapalım gibi bir yaklaşım sergilersek yol açacağımız, yani radyolog olarak yapacağımız ya da önereceğimiz biyopsilerin 100 tanesinden ancak 10'unda kanser bulunacak. Şimdi siz diyebilirsiniz ki ya bu bardağın %10'u kanser ama yani %10 da önemli bir şey. Doğru, size denk gelirse %1 de önemli. Sizin için %100 anlamına geliyor. Ama ben de diyorum ki size, biz memede bulduğumuz kitlenin ya da lezyonun ne olduğunu söyleyebilecek durumdayız. Biyopsiye gerek olmadan birçoğunu söyleyebilecek durumdayız. Yani diyoruz ki 100 biyopsi yaparsanız ve bunun 110 tanesi kanserle sonuçlanırsa bu şu anlama geliyor. 90 tanesini gereksiz yere yaptınız. İşte biz o gereksiz biyopsilerden sizi koruyabiliriz aslında. Bugün ne yazık ki genel yaklaşım o. Yani kitle bulunuyorsa biyopsi. Çünkü risk almak istemiyor kimse ve kimsenin Yani şu tıp hizmetinin bir ürün haline geldiği, kapital, sağlık hizmeti diyemeyeceğim, onda zorlandığım bu sistem içinde hasta hekim ilişkisini kurmak son derece zor. Ve hekimler için çok büyük riskler barındırıyor. Türkiye'deki durumu anlatmaya gerek var mı?
Yok, konuşmayalım onları, boş ver.
Yani hasta hakkı deyince ne anlaşıldığını aşağı yukarı biliyorsunuz. Dolayısıyla zaten hekimlerin genel eğilimi, radyologların da genel eğilimi kendilerini en azından korumak, olumsuz çalışma koşullarında olabileceğinin en iyisini yapma refleksiyle zaten biyopsi önermekten yana. Yani sizin bilinçli gayretiniz olmazsa, sorgulayıcı bir iletişim kurmaya çalışmazsanız zaten bir hastaneye gittiğinde size bir şey bulunduğunda önerilecek şey biyopsi. Ama iğne biyopsileri yine daha kabul edilebilir, daha zararsız şeyler, daha düşük maliyetli şeyler. Ama hele bir ne olduğunu anlayalım amaçlı, yani biyopsi amaçlı bir ameliyat geçirdiyseniz lütfen raporlarınıza bakın. Bu patoloji, o biyopsiye dair patoloji raporunda eğer kanser demiyorsa siz o ameliyatı boşuna oldunuz. Burada işte ya kanser idiyse şeyin argümanı doğru değil. Çünkü bizim işimiz radyolog olarak sadece kitleyi tespit etmek değil. Onu yapabilmek için doktor olmaya da gerek yok. Bizim işimiz gördüğümüz kitlelerin ayrımını doğru yapmak. Yani bu ayrımı doğru yapan, mümkün olduğu kadar az biyopsi yaparak ama doğru tanılarla hastasını yollayan radyolog iyi radyolog. Bulduğumuz kitlelerle nasıl baş ettiğimiz önemli ve bu aslında toplum sağlığı için de gerekli olan bu. Yani çok şey bulalım, hepsine biyopsi yapalım dersek bunun altından ne ekonomik olarak ne psikolojik olarak ne de fiziksel zararlarla kalkamayız. Yani insanlar hasta oluyorlar. Buna tıp eliyle zarar görmek diyoruz. Tıp buna alet ediliyor. Bu bir kapitalist yaklaşım, sosyal bir yaklaşım değil. Tabii tercihler değişebilir. Her bulunan kitleye güvenlik için alalım ya da alınsın, biyopsi yapalım demektense bu kitlelerin doğru radyolojik ayrımının yapılması, yani meme radyolojisinin ön plana gelmesi ve görevini yapmasına izin verilmesi toplum sağlığı için çok daha kıymetli.
Bir soruyla daha girebilir miyim?
Tabii.
İrdelemekten bahsettiniz. Yani daha irdelenebilir bulunan kitle diye. Mesela bunun için zaman bir ilaç mıdır? Yani atıyorum bugün bulduk, tamam gördük. Bir süre daha verelim bakalım o kitleye. Nasıl bir mutasyona mı uğruyor, uğramıyor mu? Bunları görebiliyor muyuz? Öyle bir soru sorayım.
Şimdi sorunun son kısmından başlayayım.
Biyopsiden önce yani.
Mutasyon o doğru terim değil. Mutasyon hücresel düzeyde olur. Biz onu radyolojik olarak seçemeyiz. Hiçbir şekilde seçemeyiz. Biz radyologların radyolojik yorumumuza bağlı. Ne konuda? Bu kitlenin ne olabileceğiyle ilgili.
Bu bir öngörü.
Bakın eğer Evet ama bilgili, bilinçli, tecrübeye dayanan bir öngörü.
Tabii ki o ayrı. Tabii ki.
Genellikle de doğru çıkar. Orada işte radyoloğun tecrübesi, birikimi çok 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 önemli rol oynar. Mesela bir kitle gördüm ve bunun en az 98 olasılıkla iyi huylu olduğunu düşünüyorum. Bu kitleye biyopsi yapmam. Ya da ilk önerim hastama biyopsi olmaz. Buna biyopsi önermek çok açıklanabilir bazı gerekçeleri yoksa bir çeşit malpraktistir. Bizi diğer branşlardan ayırt ettiren şey gördüğümüz kitleleri ayırt edebilmemiz. Ama ayırt etmek derken hücre isminden bahsetmiyorum. Yani bu gördüğüm şey fibroadenom mudur ya da bilmem işte başka bir şey midir? Bunun hiçbir önemi yok. Bizim aradığımız tek şey kanser. Kanser mi değil mi diye bakıyoruz. Çünkü kanserse ona müdahale etmemiz, bir an önce tedaviye yönlendirmemiz lazım hastamızı. Ama eğer kanser değilse adı ne olursa olsun hayatı boyunca onunla birlikte yaşayabilir. Yani onun memeden alınmasına hiç gerek yok. Hastamızı incelerken kendimize sorduğumuz şey şu: bu kanser mi değil mi? Kanser olabilir mi? Şüpheli mi yani? Yoksa değil mi? İlk bakışta birçok kitleye bu iyi huylu diyebiliyoruz. Ve o zaman onlara hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Ne takibe ne biyopsi, hiçbir şeye gerek yok. Öyle hastalarıma dediğim şey, tamam seneye görüşürüz taramada. Başka bir şikayetiniz olursa arada da gelebilirsiniz. O kadar. Bu kitle evet elle hissediliyor olabilir. Önemli değil. Hiç önemli değil. Onun ne olduğu önemli. Ben onun iyi huylu olduğunu anlamışsam ve ona da söylediysem bunun sorumlusu benim radyolog olarak, o hastanın doktoru olarak. Onun arkasındayım. Ama bazı hastalarda ne yapıyoruz? Ya bakar bakmaz ya bu çok büyük bir olasılıkla kanser. Bir başka gruba da ya bu kanser olabilir. Çok büyük bir olasılık değil ama yani %2'nin üstünde bir olasılık. Bak %2'nin üstü ise bu anlamlı. O zaman az şüpheli, orta derecede şüpheli, çok şüpheli, yüksek, büyük olasılıkla kanser gibi sınıflandırıyoruz bunu. %2'den ile %100 diyelim ya da %99 diyelim. O aralıkta işte biyopsi geçerli bir argüman. Şimdi tabii bu değerlendirmenin subjektif olduğunu unutmamak lazım. Bir radyoloğun şüpheli dediğini öbürü hayır bu iyi huylu diyebilir. Böyle bir gerçek var. Çünkü her radyoloğun bilgi ve deneyimi kendisine göre.
Ya tecrübesi aynı değil.
Aynı değil. İşte bu durumda da aman güvenlik sağlayalım, kitleleri ne olursa olsun bunları alalım demek aslında tıbbi bir hata. Bu uzmanlardan yeterince yararlanmamak anlamına geliyor. Biyopsi ya da o kitlenin alınması bir marifet değil olsa. Bu uluslararası standartlar vardır. Bir ülkede meme kanseri taramalarının yapıldığı ya da sağlıklı kayıtların olduğu ülkelerde ne kadar biyopsi yapılmış ve bu biyopsilerde ne kadarında kanser çıkmış, bunlara bakılır olsa. Sizin ülkenizde bu %10'sa siz kadınlara fazla aşırı biyopsiler yaparak zarar veriyorsunuz anlamına geliyor.
En başta psikolojik zarar veriyor.
Bu böyle olmasın. Sadece gerekenlere biyopsi yapalım. Şart olmayan hastalara yapmayalım. Amacında olan radyologlar kendi sonuçlarını her yıl her yıl çıkarmak durumundadırlar. Ve önceki yıllarla kıyaslayarak ne kadar gelişme kaydetmişim buna bakmaları icap eder. Biyopsi yapmaya gerek yok dediğim hastaları ben tamam git güle güle bir daha gelme demiyorum ki. Ben bunlara diyorum ki takibi alalım. Burada bir şey var. Ben bunun %98 olasılıkla en az iyi huylu olduğunu düşünüyorum. Yani bu %2'ye varacak bir olasılıkla kanser olabilir. Olabilir. Bu olasılığı bu tanı zaten barındırıyor. Buna razı mısın? Bunu dolayısıyla bu iletişim bak ne kadar önemli. Eğer ben bunu izah etmezsem radyolog olarak hastam ne bilsin? Korkmakta, hemen hemen bu kitleden kurtulmaya çalışmakta haksız mı?
Haklı. Sonuna kadar haklı.
Çok haklı olur değil mi? İşte meme radyoloğu ile hastası arasındaki iletişim bu yüzden bence hayati. Radyolojinin diğer kısımlarına da diğer konularına da hiç benzemeyen bir şey bu. Benim bu argümanlarım karşısında hep şunu öne çıkarmışlardır. Türkiye'de kaç tane meme radyoloğu var ki bunu bu kadar iyi bilecek? O yüzden biz kitle bulununca bunun alınması gerektiğini düşünüyoruz. Sağlık Bakanlığı'nda hala meme radyolojisi bir alt bilim dalı olarak kabul edilmiyor. Yok mu yani? Olmadığı için mi? Hayır. İşin başka boyutları var. Yani bir şey yok diye, ya 30 yıldır bu şey var. 30 yılda hiç mi bir şey olmadı? Olamaz mıydı yani? Yeterince çok bilen yok diye biz bu kadınları ondan yararlandıramayız. <laughs> Yok. <laughs> Diğer boyutları aslında bence oldukça açık da neden böyle oldu.
Biz anlayan anladı diyelim.
Anlayan anlasın diyelim.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.